Alışveriş meşru değildir arkadaşlar. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'. Ey müminler! Cuma günü, cuma ezanı okunduğunda, ki esas cuma günü, cuma ezanı hatibin hutbeye çıktığı anda, oturduğu anda okunan ezandır, cuma ezanı. Ondan evvelki ezan sonradan konmuştur. Yetişsinler, çabuk gelsinler diye konmuş. İcmaen sabit. Sabit, tamam demişler, güzel demişler. Tamam da o ayet-i celiledeki hutbeye hoca başlamadan evvel okunduğu ezan cuma ezanı. İşte bu ezan okunduğunda her işi bırakın, acele camiye gidin, cumaya gidin, hutbeyi dinlemeye gidin, fes'av. Bu demek yoksa koşun değil. Çünkü müminin yürümesinde vakar olması peygamberin emridir. Koşmayacak deliler gibi ama acele her şeyi bırakacak, gidecek. Vezerul bey'i, alışverişi bırakın. Bu emirden dolayı cuma hutbesi okunurken iki rekat farz kılındığı sırada alışveriş, bu emre bak, alışverişi bırakın, meşru değildir. Meşru değildir. Maalesef şimdi bunu da yapıyorlar. Bunun dükkanların bu saatte açık olması Cuma'yı gitmemeyi kolaylaştırır, teşvik eder. Hani gitmeyenler var diyeceksin sen de, iyi de dükkan kapalı oldu mu kimse bilir ki bu saatte alışveriş yok. Herkes gider. Ama açık olduğu zaman çoğu cumaya gitti, ben daha çok satarım gibi, para böyle cezbedici diyenler olur. Sen de buna alet olmuş olursun. Kapatmazsan, şey dersin. Evet, bunlar cuma ezanı okunduğu sırada hutbe ve farz, tesbihler, sünnetleri demiyoruz. Hutbe ve farz sırasında evet alışveriş meşru değildir. Evet.